Bir zamanlar küçük bir kasabada Ela adında güzel bir kız yaşarmış. Ela oyun oynamayı çok severmiş. Sık sık oyuncak bebeğiyle bahçeye çıkar, evcilik oynarmış. Bebeğine ninniler söyler, onu beşikte sallarmış. Bebeğini uyutmak için şöyle söylermiş. E, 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 e. Ama bebeği bir türlü uyumazmış. Bebeğini uyutması için ona yardım etmek ister misin? Hadi o zaman Ela ile birlikte söyleyelim. E, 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 E. Hikayede geçen E seslerine dikkat ettin mi? Dikkatle dinle. Sözcüklerin içinde E sesi varsa yeşile, yoksa kırmızıya dokun. Jilet, limon, robot, kalem, timsah, ev.
Ev, ev, ev. Büyük E harfinin nasıl yazıldığını hep beraber görelim. Kalemin nasıl gittiğine dikkat edelim. Kalemi takip edelim. Orada yapılanları biz de havada, daha sonra da defter üzerinde tekrar edelim arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Büyük E harfinin yazılışını yukarıdan aşağı bir, üst çizgiye soldan sağa iki, ortada soldan sağa üç ve en altta da dördüncü çizgimi çizerek büyük E harfini tamamladık. Siz de bu şekilde çalışıyorsunuz. üç dört defa yapıyorsunuz. Benim yaptığım gibi kalemle gördüğünüz gibi tamamlıyorsunuz.
Parmakla gösterilen yerden başla ve noktaları birleştirerek sesi yaz. Öğrenene kadar tekrarla.
Hazır çocuklar, başlıyoruz. Evet, E sesini yazıyoruz. Evet, bir, kaldırıyoruz elimizi. iki, kaldırıyoruz elimizi. üç, kaldırıyoruz elimizi. dört, silelim. Bir defa daha yapalım. bir, iki, üç ve dört. Silelim. Şimdi
Küçük E sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Küçük E sesinin nasıl yazıldığını gördün mü? Sen de ekrana bakarak parmağınla havada aynısını yazmaya çalış.
çeviriyorum. Siliyorum. Son bir kez yapıyorum. Uzatıyorum. Dönüyorum. Evet. Çok güzel. Siz de defterinize ve havada bunları devam ederek yazınız.
Büyük E, küçük E.
Evet.
Şimdi oyun zamanı. E seslerini bulup tıklayabilir misin?
Hep beraber E'leri buluyoruz. Siz de olduğunuz yerden alkışlarsanız güzel olur. Büyük E, büyük E, büyük E, küçük E, küçük E, küçük E. Harikasınız.
Şimdi de E ile başlayan hayvanları işaretleyelim ve daha sonra siz boyamalarınızı yapınız. Hemen şöyle bakın. At, inek, eşek. Evet, inek, eşek. Evet, bunları boyuyoruz. Evet, şimdi de E sesiyle başlayan meyvelerimizin içinde bulunduğu şu bulutları boyayacaksınız. Ben boyamıyorum, zaman kaybetmiyorum. Sadece söylüyorum. Armut, elma, elma. Evet, elma. Portakal, portakal. Erik, erik var değil mi? Evet. Mandalina, mandalina yok. Nar, nar yok. Evet. Şimdi de sevgili çocuklar, gördüğünüz resimlerdeki varlıkların içinde E harfi olanların altındaki kutucuğu elimize bir kalem alalım. Onunla şuradan bir de renk seçelim. İşaretleyelim. Evet. E tek, E tek var. Peki. Devam edelim. Uçak, elma, elma, zürafa, sepet, sepet. Evet, iki tane var. Mantar, mantar yok. Saat, saat yok. Kelebek, kelebek var değil mi? Kelebek çok güzel. Emzik, emzik. Evet var. Gördüğünüz gibi. Şimdi de resimde gördüğünüz E harflerini ok yönünde ve verilen sayılara göre sizinle beraber yazalım. Bakın ok yönünde önce bir yazan, yukarıdan aşağı bir, sonra kaldırıyoruz elimizi iki, üç ve dört. Tekrar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç ve dört. Siz bunları tamamlarsınız çocuklar. Ben örneklerimizi yaptım. Aynı gösterdiğim şekilde yapacaksınız. Şimdi de noktaları aynı şekilde birleştirelim. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. Tekrar edelim. bir, iki, üç ve dört. Bu sayfayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Aynı şekilde bu sayfada da gördüğümüz şekilde bu sayfada da bu defterimize de bunları yapabiliriz. Bu defter kitabımızdaki sayfası kaçsa o sayfaya göre fasikülümüzün kaçıncı sayfasındaysak o sayfadaki çizgileri bu şekilde tamamlıyoruz. Bu yanlış oldu. Hemen silelim. Silelim. Hemen şunu silelim. Yeniden alalım. Yeniden alalım. Evet. bir, yukarıdan iki, orta üç ve en alttan dört. Bu şekilde bu E'leri de, büyük E'leri de tamamlıyorsunuz. Şimdi küçükleri, küçük E'lere geldik. Videomuzun başında da izlediğiniz gibi küçük E'lerin yapımını biliyorsunuz. Hemen buradan rengimizi alıyoruz. Buraya uygun bir şekilde önce biliyorsunuz, özellikle kutulu defterde yapanlar için daha kolay. Orta çizgide hemen orta çizgiden bir düz çizgi, sonra yukarıdan dönüyorsunuz. Bakın ben biraz kalemimi kalınlaştırayım. En azından içini doldurmuş olayım boyamanın. Önce bir diyoruz, soldan sağa gidiyoruz. Yukarıdan dönüp birleştirip aşağıdan dönüyoruz. Evet, bu gördüğünüz çizgilerin orta içinden bu şekilde giderek tamamlıyorsunuz. Bunu da tamamlıyorsunuz. Evet, geçiyoruz. Hemen bu sayfayı da ellerimiz alıştı artık. Küçük E'yi de öğrendik. Küçük E'yi de bu şekilde bu sayfamızı da tamamlıyoruz. Bu şekilde sayfamızı tamamlıyoruz. Burada bu çalışma sayfasında gördüğünüz farklı boyutlardaki E'leri de dikkatlice dikkatlice tamamlıyorsunuz. Çizginin dışına çıkmamaya çalışın. Kalemimizi inceltelim. Şöyle çizginin dışına çıkmadan dikkatlice bunlara acele etmeden güzel bir şekilde tamamlayınız. Bu şekilde bu sayfayı da tamamlayınız çocuklar. Bu sayfada da gördüğünüz gibi küçük E'leri tamamlıyorsunuz. Gördüğünüz E'leri verilen renklere göre tamamlayın ama bakın kırmızı, mavi, yeşil renkler kullanılmış. Bu renklere göre renkli kalemlerinizle bu çizgileri de tamamlayınız. Şimdi, bu, şimdi burada içinde E harfi olanları önce bir işaretleyelim. Kedi, gemi, düdük yok değil mi? Leylek, o iki tane var. Bunu da işaretliyoruz. Sonra gördüğünüz küçük E'leri tamamlamaya geçiyorsunuz. Düzgün bir şekilde bu E'leri, bu satırları tamamlıyorsunuz. Ama aradaki boşluklara mutlaka dikkat ediniz. En az arada şöyle kaleminizle bir kalem, bilemediniz iki kalem boşluk olsun. Çok sık yapmayınız. Dikkat ediniz. Bu sayfamızda da, çalışmamızın bu sayfasında da küçük E'leri ve büyük E'leri renklerine göre birleştirerek güzel bir şekilde sayfalarımızı tamamlayınız. Yine boşlukları bırakmayı unutmayınız. Evet.
Şimdi bu sayfamızda kırmızıyla küçük E'leri tamamlayalım. Sonra bu altta E sesi gördüklerimizi hemen yuvarlağını boyayalım. E'leri ben bir tane boyuyorum. Diğerlerini siz bulup E'lerin boyayacaksınız. Burada da gördüğümüz yine bu şekilde E'leri tamamladıktan sonra bu sefer ne yapıyoruz? Büyük E'leri kutucuğunu boyuyoruz. Evet sevgili çocuklar, ördek yavrusu ördeğini kaybetmiş. Biz ördeği yavrusuna getirmek için E'lerden başlayarak bakın yavru ördekler.
E'den geliyoruz, anne ördeğe götürelim. Evet, anne ördeğe götürelim. Buraya geliyoruz. Buraya. Ve gördüğünüz gibi şimdi anne ördeği yavru ördeğe kavuşturduk.
E sesi videomuzun burada sonuna geldik. Ali Hoca ile bir sonraki derste buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın. İyi günler diliyorum.